Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Akinatör oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. <clears throat> Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi başlayalım videomuza. Şimdi bir karakter tutalım. Kimi tutalım? Ünlü birisini tutalım. Ama zor bir isim. Kimi tutsak? Hiç düşünmemiştim ne tutacağımı. Enes Batur'u tutalım. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin Hayal mi Gerçek mi filminde rol aldı mı? Evet. Kesin bildi. Karakterin poposu. <laughs> Ben nerede mi? Karakterin kraliyet ailesine mi bağlı? Hayır. Karakterin uzun yıllar müzikle uğraşmış mıydı? Herhalde. Hayır. Oynamalı. Herhalde, ben de bilmiyorum. Evet. Karakterin iş adamı mı? Hayır. Karakterin Yeşilçam'da mı? Hayır. Karakterin hiç rekor kırdı mı? Hayır. Karakterin seksi biri mi? Bilmiyorum diyelim. <clears throat> Karakterin GTA 5 videosu çekiyor mu? Evet. Önceden çekmişti. Karakterin eskiden bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin faşist mi? O ne be? Hayır diyeyim. Karakterin kaslı bir vücudu var mı? Evet. Dur. Hı, evet. Karakterin hiç televizyonda gördün mü? Evet. Karakterin diziler sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Aa! Arkadaşlar bildi. Enes Batur. Oha, gerçekten bildi. Evet. Doğru. Harika, bir kere daha doğru tahmin. Enes Batur. YouTuber. Evet. Kaç kere oyun? Oo, bayağı oynamış. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videomuz bitsin. Bu sefer kimi tutalım? Meryem Can'ı tutalım. Karakterin kız mı? Evet.
Karakterin Survivor'da mı? Hayır. Karakterin sana tanıyor mu? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Meryem Can TikTok çekiyor muydu ya? Bilmiyorum derim. Ben de tam emin değilim. <laughs> Karakterin YouTuber sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Şu reklamlar çıkıp duruyor ya. Karakterin Meryem Can ile video çekti. Aa arkadaşlar, karakterim Meryem Can ile video çekti mi? Zaten Meryem Can ki. Evet diye. Karakterin evlendi mi? Hayır. Evet. Karakterin kilolu mu? Hayır. Arkadaşlar bildi arkadaşlar. Meryem <laughs> bunu da bildi. Evet. Meryem Can'ı bildi arkadaşlar. Bravo, yemin ederim tebrik ediyorum. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bu tarz videoların gelmesi için like ve yorum dediğim gibi. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.